Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Şu andaki gerçek hisleri. Şimdi arkadaşlar bir kere şöyle söyleyeyim. Bu kişi sizinle ilgili bir başarı olayını fazlasıyla ego yapar bir vaziyette kafaya takmış gibi gözüküyor. Biraz başı havaya, başarıya, biraz belki de narsist enerjilere fazlasıyla yoğunlaşmış biri olabilir. Genel itibariyle karakteri de böyle olabilir bu arada bu kişinin. Yani kendine böyle çok düşkün, ayna ayna söyle bana durumunda olabilir. Ya da ne bileyim ona ilgisiz davranıyorsanız, ya bir dakika bana nasıl ilgisiz davranabilir gibi bir modda olabilir. Ee, dikkat çekmeyi normalde de genelinde de belki de seven biri olabilir. Bu tarz bir enerjisi var arkadaşlar. Devam edelim. Göz önünde olmayı, pohpohlanmayı seven biri olabilir. Dikkatinizi çekebilmeyi takıntı haline getirmiş olabilir arkadaşlar. Şu andaki gerçek hisleri. Sanki böyle şey bir enerjisi var arkadaşlar. Onun peşinden koşmayayım, bir koşmadığım zaman da bir görsün bakalım sanki. Ya da tamam artık belki de geçmişte size hata yapan biri, e, belki de birçok kez hani özür dilemiş olabilir. Şu anda tamam ya biraz bir, bir süre daha beklemeyeceğim, bir süre daha bekleyeceğim, üstelemeyeceğim e, modunda olabilir. Bir bakalım. Diğerlerini çıkınca daha iyi anlayacağız.
Hmm. Evet, bakın sizinle ilgili duyguları olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle diyor, hani benden bu kadar ya da ben bu duygularla ilgili şu an için mücadele edemem. Ama beni de gör, beni, ben, ben, yani ben olmalıyım. Bakın hayatınızda biri olduğunu düşünüp bir dakika ya kendimi böyle bir yarışa mı sokacağım? Evet onu seviyorum ama bir kere o, o oradan ayrılsın bakalım gibi. Evet, gelmek için ısrar etti Kazanova. Ya bakın bu kişi sizin ayaklarınızı yerden kesebilme başarısına ulaşabilmeyi fazlasıyla kafaya takmış vaziyette. Sizden etkilenmiş vaziyette arkadaşlar. Geçmişiniz olsun olmasın zaten aşk kartı çıktı gördüğünüz üzere. Ama sanki bunun için hani çabalamam, hani böyle bir istemem, yan cebime koy ya da en azından tamam çok çabaladım ben, beni affetmiyor şu anda, o zaman mola diyen bir e, yaklaşımı var. Devam edelim. Birçok kez sizi kendi kafasından çıkarmaya çalışmış ve yeni bir yola doğru gitmek istemiş olabilir arkadaşlar ama bunu sanki yapamıyor gibi gözüküyor. Bir şekilde kafasından sizi çıkaramıyor gibi gözüküyor. Ya da hayatında size gelmesini engelleyen bir takım durumlar var. Bu durumlarla ilgili şu an için bunu değiştirmek adına bırakamıyor. Aslında bırakarak size gelmek istemesine rağmen. Böyle bir enerjide. O yüzden diğerlerini de çekelim, daha iyi anlayacağız. Hmm. Bakın arkadaşlar, gördüğünüzün aksine bu kişinin tırnak içerisinde sizinle ilgili bir açlığı var. Bunu şu an için göstermiyor olabilir. Bunu şu an için, evet bakın kaktüs kalp kartı ile birlikte, bakın şimdi arkadaşlar. Gerçek yanılsamanın ötesinde bu tarafta gardını almış var. Yani aslında şu an için sanki gerçek gözüken gardını almış bir enerjide olması. Halbuki bakın yanılsama, bu bir yanılsama. İkisinin ortasında farklı bir şey de gösterse, kaktüs gibi yaklaşsa da ikisinin ortasında bakın açlık kartı var ve aşk kartının da altına geldi arkadaşlar. Bu kişi şu an için sizinle ilgili evet gerçek duygularını göstermiyor gibi gözüküyor. Ben şunları bir birazcık daha mı kaldırsam? Ha. Gerçek duygularını göstermiyor gibi. Bunu olabildiğince saklamaya çalışanlar olabilir arkadaşlar. Ama Gerçek yanılsamanın ötesinde diyor. Şu anda bir mola vaziyetinde, evet bu durumla ilgili bir mücadele etmeyen, aynı zamanda belki de hatta belki de bir kış uykusu gibi diyebiliriz buna. Bir görüntü veren hali olabilir ama çok farklı şeyler e, düşünüyor ve istiyor diyor. Ama bırakması gereken bir şeyler var sanki. Aslında burada ne biliyor musunuz? Riski göze alarak size gelmek istiyor. Tamam ya diyor. Zaten şöyle düşünün arkadaşlar. Size gelme riski ve deneyimleme riski bu ilişkiyle ilgili ters yöne gitme riskinden daha korkutucu geliyor. Yani ve bu şekilde bir tabiri caizse kumar oynadığını söyleyebiliriz. Çünkü baş, siz eğer blöf yapmak daha e, ne denir ona? Daha güvenli geliyor. E, ta, havalı gözükmek, duygularını size belli etmemek, başka bir yöne gitmek daha güvenli geliyor gibi. Size doğru adım atmak ise çok daha korkutucu geliyor. Size duygularını göstermek çok daha korkutucu geliyor gibi. O yüzden de özellikle bırakamadığı gerçekten bir şeyler olabilir. Sizden çok etkilenmiştir ama bırakamadığı bir hayat vesaire olanlar olabilir ama genel itibariyle arkadaşlar dediğim gibi bu kişi şu an için gerçek anlamda size duygularını göstermiyor. Çünkü bu çok büyük bir risk. Evet. Bakın gerçek amacı aslında sizsiniz ama sizden sanki böyle ters tarafa gidiyor gibi. Aslında bırakmış gibi gözüküyor. Aslında akışa bırakmış gibi, aslında istemiyormuş gibi vesaire vesaire. Halbuki bu bir yanılsama diyor. Sen bunu istediğini düşünüyor olsan bile yanılıyorsun diyor arkadaşlar kartlar bir nevi sana. Sana bakınca ne görüyor? Sana bakınca inzivada birini görüyor. Ermiş kartıyla beraber. Çok da büyük arkanımız çıktı bu arada. Şu zamana kadar zaten kaç tane tarot çektim. Evet bakın kış ikilisi kartı ile beraber senin de onunla ilgili açıkçası kararsızlıkların, korkuların olduğunu düşünüyor. Ve bunlarla ilgili aslında o da bir molaydı ya, aslında sende de bir nevi bir mola enerjisi olduğunu düşünüyor. Olabilir sessiz, konuşmayan, duygusu var mı belli etmeyen bir tavrın olduğunu düşünüyor olabilir. İlk sen adım at, ben karar veremedim, ben adım atamam modunda olan. Bakın işbirliğine geçip geçmeme konusunda şu an için kararsızsınız ve işbirliğine geçmeden bir inziva modundasınız. Ona duygularımı göstersem mi? Hadi işte ya da tamam özür dile de affetsem mi acaba? Gibi.
Burada ha, bu ilişki ve size katabilecekleri ve orada acaba neler yaşarsınız, sizi üzer mi üzmez mi konusunda kendinize güvenemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu bu kişiye güvenemiyor olabilirsiniz. Bu kişinin bir şekilde size çok güven veren bir enerjisi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Onun bakış açısına göre. Ve o yüzden de kendinizi bir iş, bu, bu kişiyle birlikte bir işbirliği içerisinde olmaktansa sizin de bir münzevi modunda kaldığınızı e, düşünüyor olabilir. Sessiz, e, belki de mantıklı çıkarımlarda bulunmaya çalışan bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sizinle ilgili büyük bir merakı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, bu dönem sizi böyle bir stoklama vesaire durumunda olabilir gibi gözüküyor. Evet. Sanki böyle bir sizinle ilgili bilgi almaya çalışıyor ama zorlanıyor bu arada da. O, o bilgiye ulaşamıyor gibi. Harekete geçmeden önce sizinle ilgili arkadaşlar, önce toparlaması gereken bakın bir takım bilgiler, yapması gereken bir takım araştırmalar olduğunu düşünüyor. Önce kış bitecek ki sonra ilkbahar gelecek bakın. Şu an için karşınızdaki kişi şartlar neyse ona ayak uyduran bir enerjide arkadaşlar. Şu anda şartlar kış mı? Kış enerjisini e, de hareket ediyor. Kış enerjisine tabiri caizse uyum sağlıyor, onu yaşıyor. Gelecekte gelecek olan ilkbaharla ilgili öncelikle şu anı yaşamak, kış enerjisini gidermek için bir şey yapmamak <clears throat> ve sizinle ilgili dediğim gibi bu süre zarfında işte bilgi toplamak vesaire araştırmak, e, bu tarz bir enerjide. Yani ah, hiç üstüme düşmüyor, hiç gelmiyor ki, isteyen gelmez mi diyor olabilirsiniz. İşte şu an için bu şimdi ve burada olmayan, gelecekle ilgili yatırımlar yapmak, geleceğe yönelik adımlar atmaktan ziyade şu an için kış prensi, prensi enerjisinde ilkbaharın bir nevi gelmesini bekliyor. Çünkü iki, bakın resmedilişlere bakın arkadaşlar. İki tane kuş var. Şu anda burada bu şekilde yaşamak çok daha içsel anlamda huzurlu. İç huzuru açısından bu tarz bir enerjide takılıyor.
Burada bakın sizinle birlikte bir ilişkiye başlamak ya da ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak ya da küslüğünüzü gidermekle ilgili eğer bir planı olanlar dahi bunu şu an için gerçekleştirmiyor arkadaşlar bakın. Bununla ilgili şu an için bir kış uykusunda. Aslında sanki böyle bir barış çubuğu sunmak, aslında bir teklif sunmak vesaire gibi bir istek, plan, evet kafasından geçen sanki düşünceler var. Ama dediğim gibi bu ilkbahar gelmeden önce bir kış. Verilmiş, siz hayatına girdiğinde başka sözleri de varsa bu arada onun içerisine devam ediyor olabilir. İş, para, eğitim, kariyer, ailesi, başka bir partner, bakın arkadaşlar. Sizinle ilgili bir yandan merak içerisindeyken. Yani şu andaki mevcut durum neyse aranızda onu yaşamaya devam ediyor. Mesela hayatında biri varken üç gün önce sizinle mi karşılaştı? Orada devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi kendini bir takım yük, baskı ve stres altında hissediyor olabilir bu ilişkiyle ilgili. Bakalım. Aslında istediği bütün bu yük enerjisinden bir şekilde kurtulup her şeyi yapabileceğine inandığı, yükü istediği kadar başarılı bir şekilde taşıdığını ve yüklerini boşaltarak güzel, rahatlamış bir başlangıç yapabildiği bir enerjide olmak istiyor sanki. Bakın, daha bu ilişkiyle ilgili paylaşımcı bir enerjide aslında olabilmek istiyor arkadaşlar. Daha size karşı cömert olabilmek. Burada değnek onlusu kartıyla geldiği zaman şöyle diyebiliriz. Burada söylemek isteyip de içinde biriktirdiği durumlar olabilir. Ya bak sana bunu söylemek istiyorum. Sen beni yanlış anlıyorsun ama işte gibi. Ya da aslında benim sana karşı duygularım var gibi. Sanki bunları anlatıp, bunları anlatıp rahatlamak, üstünden yükleri boşaltmak cömert olarak ve yeni bir güzel başlangıç. Bakın daha enerjik, daha paylaşımcı, e, ayıyla resmedilen mola kartı vardı hatırlarsanız. Ve bakın cömert ruhlu olmak enerjiye bakıyor arkadaşlar. Daha böyle bir hani paylaşım içerisinde olmakla ilgili sanki böyle bir korkuların olmadığı, bakın o sanki o yüklerden, söylemek istediği şeylerden de kurtulup da daha böyle bir enerjik hale geldi. Çünkü biliyorsunuz değnek onlusu aklınıza gelebilecek en hani az enerjisi olan durumlardan bir tanesidir. Çünkü yüklerin altında ezilmiştir. Bu tarz bir enerjide olmak istiyor.
Bakın şimdi dedim ya, söylemek istediklerini susma, sustuklarını konuşarak rahatlamak anlamında bir cömertlik dedim arkadaşlar. Bakın burada da gizli aşık kartı. Bu kişi size karşı olan, unutmayın bunlar bizim açılımızda bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Diyor ki ben sana karşı bir şeyler hissediyorum ve bunları içimde tutmakta inan ben de zorlanıyorum ve isterdim ki bunları sana anlatayım. Ben de bu söylemek istediklerimden ben de bu arada kurtulayım. Güzel başlangıçlar olsun. Aslında istediği bu gibi gözüküyor. Ama bakın ağzını bantlamış. İki tane büyük, çok büyük arkana geldi bu arada açılımda. İki tane e, büyük arkanımız. Büyük arkana Dünya ve Savaş Arabası kartı. Bakalım arkadaşlar. Hmm, bakın şimdi. Beş kartın ortasında izlemek ve beklemek var. Şimdi bakın bu kişinin sizinle yeni sayfalar, yeni döngüler açmakla ilgili, hedefe doğru ilerlemekle ilgili planları, programları aslında bir kafasında hani anlatabiliyor muyum? Görselleştirmeleri, istekleri var. Ama bakın bu iki hareket enerjisine karşı bu tarafa doğru bakan bir deniz atı ruhu kartıyla diyor ki izleyin ve bekleyin. Dolayısıyla şu anki sanki bu planlarını harekete geçirmeyen bir yaklaşım içerisinde olduğunu görüyoruz karşınızdaki kişinin. Halbuki kafasında sanki ilerlemekle ilgili bir takım düşünceler var gibi gözüküyor arkadaşlar. Kararlı bir şekilde size gelmek ve pozitife doğru ilerlemekle ilgili şu an için bir izleyeyim, bir bekleyeyim bakışı var gibi gözüküyor. Sizinle ilgili duygularının gerçek ve samimi olduğunu görüyoruz. En azından kendi içerisinde o şekilde hissediyor arkadaşlar. Yani ay işte şu kızı şu çocuğu kandırayım da işte bilmem ne, gön yani kendi başına kaldığı zaman kafasına bu tarz düşünceler geçmiyor. Gerçek ve hani gerçekten hissettiğini hissediyor. Öyle söyleyeyim. Ve ama işte bu gerçek aşkın ispatı ile ilgili arkadaşlar kararlı bir şekilde size gelebilme enerjisine henüz geçebilmiş değil. Bakın buraya ve arkasını dönmüş bir hali var. Şu an için bu hareket etme enerjisini bundan sonra olabilecekleri şöyle bir izlemek, beklemek isteyen, ondan sonrasında kararlı bir şekilde e, harekete geçebilmeyi sanki bekleyen e, bir yaklaşım içerisinde olduğunu söyleyebiliriz.
Bir şeylerin olabileceğine, olumlu anlam, bakın ikisi de bu tarafa bakıyor. <clears throat> Olabileceğine dair ve bakın arkadaşlar, sihre güvenin, sihirbaza bakıyor. Bakar mısınız? Bir şeylerin aranızda olumlu anlamda başlaması, düzelmesi, her anlamda biraz işi e, sıkıntılı görüyor olabilir ve olursa bir mucize, olursa bir sihir olur ve ama bunun da olmasını da isterim bu arada gibi, keşke bir mucize olsa şeklinde de bir yaklaşım içerisinde olabilir bu kişi. Şu an için bakın, şöyle bir kart daha çekelim. Bakın şimdi arkadaşlar. <clears throat> Tek kişilik parti ve bolluk bereket kartı. Bu kişi başka hayatında başkaları olsun olmasın ya da ailesi çevresiyle çok haşır neşir olsun olmasın, aslında gözü sizinle sihirli bir başlangıç yapabilmekle ilgili. Etrafı çok kalabalık olabilir, çok sosyal olabilir. İlk başta değnek altılısıyla ego kartı çıkmıştı hatırlarsanız, pohpohlanmayı, etrafında çok insanlar olmasını aslında seven, belki de ilgi gören biri olabilir anlamında bir şeyler söylemiştim hatırlarsanız. Etrafı çok kalabalık olsa da ve altı altı arkadaşlar, bu kişi aslında bakın tek, yalnız ve sizinle sanki mucizevi bir şekilde bir şeyler olmasını bekliyor gibi. O kalabalığa arkasını dönmüş gibi arkadaşlar. Çünkü o kalabalıkların içerisinde de aslında kendisini yalnız hissediyor gibi. Yine mucize çıktı. Bakar mısınız? Sihre güvenin, mucizelerin sonu yok. Bu kişi e, e, ve on beş. İlk şu desteden ego kartı çıkmıştı. Yani tarottaki şeytan kartı, o da on beşti arkadaşlar. Egolu bir şekilde, yani bir şekilde adım atmayarak, kendini göstermeyerek ama bir mucizenin olmasını bekliyor sanki bu kişi. Evet, akışa bırakmış vaziyette. Mucizelerin ona bu ilişkiyle ilgili akmasını bekliyor sanki arkadaşlar. Bir kış enerjisiyle birlikte ne dedik? Bakın şimdi şöyle düşünün. Aynı zamanda kışın biliyorsunuz dereler vesaire donabilir. Özellikle çok soğuk durumlarda. Ve burada ne vardı? Kış prensi kartı vardı. Ve burada ne vardı? İlkbahar kartı vardı ve bakın su var arkadaşlar burada. Sanki buzlar erimiş vesaire vesaire. Bu kişi gün sonunda sizinle bir ilkbahar enerjisine geçmekle ilgili, evet şu an için bir kış modunda, kışı ya da düzeltmek için bir şeyler yapmıyor olabilir. Ama sanki bir ilkbaharın bir mucizevi şekilde gelmesini bekleyen bir hali var. Dedim ya, kalabalıklar olsa bile aslında yalnız hissediyor bu kişi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.